İkili ilişkilerde yani sinastri haritasında güneşin belirli evlere, akslara düşmesi kıymetlidir. Özellikle de ana akslar 1. ev, 4. ev, 7. ev ve 10. ev. Burada güneşiniz <clears throat> eğer partnerinizin birinci evine düşüyorsa partnerinizin size büyük bir hayranlığı olur. Genelde ev kişisi gezegen kişisine karşı besler bu duyguları daha yoğun olarak. Eğer güneşiniz partnerinizin dördüncü evine düşüyorsa sizi evi, yuvası, ailesi gibi kolay benimseyebileceği bir ilişkiden bahsederiz. Yedinci eve düşüyorsa mutlaka siz onun için evlenilecek insan olursunuz. 10. eve düştüğünüzde burada da büyük bir aşk söz konusu olur. 5. eve düştüğünde yine aşk romantizmi kısmı daha etkilidir. 3. eve düştüğünde iletişim dili gayet güzel olur. Ama ana akslar bizim için kıymetlidir. Belirttiğim gibi burada ev kişisi gezegen kişisine karşı bu duyguları daha yoğun hissediyor. Ama tabii ki harita bir bütün, sadece bir noktaya bakarak bütün genel bir yorumu yapamıyoruz malumunuz. Bu videolarla da böyle küçük küçük değerlendirme yapabileceğiniz hap bilgiler, tüyo bilgiler paylaştığımız için inceleyip böyle keyifli notlar alabilirsiniz kendinize.